Bilmem.
O nasıl bir cevap ya?
Evlenirim herhalde. Sen evlenir misin benimle?
Bir boydan görmem lazım.
Tamam.
Olur.
Prim için evlenirsin. Pardon da prime ihtiyacım yok ki kardeşim. Ben Zafer'le toplasam bu dördüncü yayınımız falan.
Aynen arkadaşlar ya. Dans etsin. Dans et anca 50K'da olur arkadaşlar.
Evet, 50K gelirse söz dans edeceğim.
Yemin et.
80K gelirse de su dökeceğim.
80K su dökmenim göğüslere.
Evet. Gel üstünü.
Ben şimdi ben şimdi çekmez miyim? Cimo, bu olay sende Cimo abi. Eldivenle tutturun.
80.
Eldivenle tutturun arkadaşlar.
Zannetmiyorum atacaklarını da. Ben hemen geliyorum, bekle.
Eğer o adam gerçek Cimo ise zaten yarrağı yedik.